İşçi Yurman'ın deposu var. Orasını yeni baştan temizliyor. Yeni nesil en güzel yaşayan nesil.
Evet, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Hüseyin Yaman, 1947 doğumlu. Bak 1973'te.
73'te.
73'te burada işe başladık. Emekliliğimizi olduk. Yıllar geçiyor. Şimdi kimseyi tanımıyorum desem yeri var çalışanların.
Bugün de yıkımına şahit oldunuz.
Bugün de şahit oluyoruz. Çalışanlar, iyi arkadaşlar var galiba. Allah razı olsun.
Kaç yıl çalıştınız bu binada?
Emekliliğim burada oldu ya. 20, 25 sene.
25 sene kadar burada çalıştınız.
25, 23 sene diyorum da 25'te oldum ben. 2 sene askerliği saydılar.
Evet.
Yani insan biraz üzülüyor. Yani neşeli yeri yok yıkımın. Ama yeni nesil buralarda çalışmadı. Biz çalıştık.
Evet. Bu binayla ilgili ilginç noktalar var mı? Ne olarak kullanıyordu burası iş kurum dışında?
İş kurum dışında bir ara jandarmaya 2 yıl mı 3 yıl mı jandarma kullandı bizden beraber. Başka da ben hatırlamıyorum yani.
Jandarma ne olarak kullandı burayı?
Jandarma burası kendi binasını yıktılardı.
Evet.
Burada 2 yıl jandarma bizden beraber çalıştı o sıkı yönetim zamanında.
Evet.
Ben buradan 93'te emekli oldum ya. Ben yanlış söylemeyeyim. 93'te bayağı oldu yani.
Evet.
Bilgi olarak. O günden beri böyle dışarıdan takip ediyoruz. <laughs> Sağ olsunlar. Burada hayatımın en güzel yılları geçti. Emekli olduktan sonra Aydın'dan şefim, buranın müdürü, o günün Neşet Gün vardı, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hep beraber uğurladılar. Ben o günleri unutamıyorum.
Peki bina nasıl bir binaydı?
Bina çok güzel, büyük, çok verimli bir binaydı. Ama yeni gelen nesil bunları değerlendirmedi. Hep geçici geçici işlerle büyük, bugüne kadar böyle kaldı.
Kaldı.
Ama Söke'nin en güzel binalarından biriydi bana göre.
İnşallah eskisi kadar güzel olur, doğal olur. Eski hali 10 numaraydı da.
Evet.
Artık bundan sonraki halini bilmem.
Bu uzun Evet, uzun zamanda atıl kaldı.
İnşallah sırf beton olmaz.
Şikayet konusu da oldu aslında, değil mi?
Evet.
Evet, evet. Aynen. Güzel bakımı, yani sağlam bir yerdi. Altı tesisattı, her şey vardı. Tuvaleti, banyosu, yemek yeme yerleri, her şey vardı alt katta.
İnşallah eski haline uygun bir şey olur da çok katlı olmazsa iyi olur tabii. İnşallah Söke'ye hayırlı olur diyelim ya.
İnşallah.